Kral Büyük Friedrich tarafından inşa ettirilen Sanssouci Sarayı, hem mimarisi hem de çevre düzenlemesiyle bu ünvana yakışan görkemli bir eser. Wüstenberg tepesindeki saraya Sanssouci, kaygısız, adının verilmesi, kralın burayı dinlenme ve günlük dertlerden uzaklaşmak için kullanmasından kaynaklanmakta. Saray, Georg Wenzeslaus von Knobelsdorff'un yönetiminde, 1745-1747 yıllarında kralın yönergeleri doğrultusunda tek katlı olarak Fransız Maison de Plaisance tarzında inşa edilmiş. İki muhteşem salon binanın merkezini oluştururken, doğuda Büyük Friedrich'in özel odaları, batıdaysa misafir odaları bulunmakta. Kubbeli mermer salonu, kütüphane ve konser odası, rokoko tarzı iç mimari sanatının zirve noktalarını oluşturan Sanssouci Sarayı yaklaşık 290 hektarlık bir alanı kaplıyor. Bu alan içinde kaleler, ek binalar ve 200 yılı aşan bir geçmişe sahip bir de yel değirmeni bulunuyor. Saray kompleksi resim severler için de görülmeye değer çünkü Avrupa'daki en büyük resim koleksiyonlarından biri burada yer alıyor. Georg Wenzeslaus von Knobelsdorff tarafından tasarlanan Sanssouci Sarayı, Rokoko ve Barok mimari tarzlara sahiptir. Dış kısım, teraslı üzüm bağları ile zarafet yayıyor ve heykeller ve karmaşık süslemelerle süslenmiş büyük cepheye çıkıyor. Sarayın ikonik terakota rengi, gür yeşilliklerin arka planına karşı pitoresk bir manzara yaratıyor. Öne çıkan bağ terasları ve simetrik düzen, Friedrich'in doğayla uyumlu hale getirme konusundaki tutkusunu sergiliyor. Sanssouci'nin saray bahçeleri de sarayın kendisi kadar büyüleyici. Yaklaşık 300 dönümlük bir alana yayılan bu titizlikle düzenlenmiş bahçeler, heykeller, çeşmeler ve teraslarla bezenmiş bir bahçecilik senfonisi sunuyor. Barok tarzı teraslı bağ, Orangeri Sarayı ve Yeni Saray ile birlikte parkın öne çıkan yerleridir. Ziyaretçiler ağaçlarla kaplı patikalarda dolaşarak huzurun ve nefes kesen manzaraların tadını çıkarabilirler.